Geçen de size kamerada çektiğim evin eski halini göstermiştim arkadaşlar. Şimdi evimiz bitti, tamamladık. İlk önce mesela size buradan başlayayım. Burada gördüğünüz rezervuarın arkasındaki su gideri ortadaydı. Kenara çektik. Sonra rezervuarımız şu bölümdeydi. Yani duşakabinin bu, yani şöyle bir karış daha bu taraftaydı. Duşakabinin genişlemesini engelliyordu. Rezervuarımızı hem yeniledik, klozetimizi. Burada sol tarafa kaydırmış olduk klozetimizi. Böylece duşakabin de yenilendi. Böylece gördüğünüz gibi duşakabinin su gideri şuradaydı, buralardaydı. Ortaya yapmışlardı. Biz kenara çektik. Daha kullanışlı hale geldi. Batarya yenilendi. Güneş enerjisi borularını yeniledik arkadaşlar. Buradaki aparatların yerlerini kaydırdık. Makinenin yerini kaydırdık. Dolabı kaydırdık burada. Sonra işte buradaki lavabomuzu bir yarım ayak taktık. Gördüğünüz gibi. Eski büyük lavabosu evin geri taktık bunu. Ayak olarak yarım ayak sonradan uydurduğumuz için bu şekilde oldu mecburen. Şimdi eskiden su tesisat ustaları yani bundan zannedersem herhalde 15 yıllık falan bir ev burası. Tahmini yani, emin de değilim. Burada taharet musluklarını çok aşağıya bırakmışlar, geniş bırakmışlar. Bildiğiniz gibi yarım ayaklar o taharet musluklarını ve su giderini içine alıyor. Şimdi aşağıda ve geniş olduğu için bu sefer yarım ayak sığmıyor.
Kızım şu lavabonun
Yani öyle bir sorunumuz olduğu için ama gene de uydurduk bu şekilde.
koyman lazım.
Gördüğünüz gibi yerdeki karolar da yenilendi. Burada dolap vardı falan. Buralarda işte oynamalar yaptık. Bu şekilde daha kullanışlı bir banyo haline geldi. Bakın burada da bir tuvaletimizde yenilik yaptık. Burada da arkadaşlar tuvalet bölümünde de eski lavaboyu söktük. Burada lavabo üstü musluk sistemi vardı. Bunu iptal ettik. Buraya demir tapalarımızı taktık. Yeni model, modern çizgili lavabo taktık. Böyle köşe ventli, daha güzel, estetik. Altına biliyorsunuz yarım ayak yaptık. Burada yarım ayağı sığdırabildik içine. Daha iyi oturtturduk. Yarım ayakları tuvaletin tam içine aldırdık. Yani tahminim bir 2-3 santim aşağı oldu ama kullanışlı, ideal bir lavabo oldu. Ev sahibi burada zaten aynayı yeniledi. Gördüğünüz yerdeki karolar yenilendi. Ben şimdi ayağım kirli, biraz batırıyorum ortalığı. Buradaki taşı yeniledik. Klozet taşı yenilendi. Musluk yenilendi. Bu şekilde burada bir dolap taktık, montajladık. Bu şekilde ferah, temiz bir, modern bir tuvalet haline geldi. Arkadaşlar sonra bir başka eve geçeceğim. Orada da yeni videolarımızı sizinle paylaşacağız. Görüşmek üzere.